Evet sevgili Boğa burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Boğa burcunu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. İnşallah şu ana kadar yıldızlı burç göremedim. Bilmiyorum, bakalım Boğa burcunda neler göreceğim. Ee, Boğa burcu neye canın sıkıldı? Yani sanki böyle depresyona girmiş bir şey görüyorum ben. Kafam bulanık, dumanlı, moralim bozuk. Ama etrafına apaydınlık, hiçbir sorun yok. Onu da söyleyeyim. Şimdi ee, şöyle bir olay var sevgili Boğa burcu. Bir yerde dikiliyorsun ve sanki iki erkek birbirine giriyor. Eğer bayan bir boğaysan iki erkeğin birbirine girdiğini göreceksin. Ama yani bu baya baya bir kavga şeklinde. Hani babanla erkek kardeşin mi, abin mi veya ne bileyim ben eşinle, ne bileyim seni üzen birisi olabilir. Yani ya da böyle bir olay mı yaşadın, bir kavga mı geçti? Hane içerisinde yoğun bir böyle sanki e, anlık bir feveran, e, iki kişinin anlaşamaması, ama bu karı koca anlaşamamazlığı da değil. İki erkek anlaşamıyor ve e, hayır sen haklısın, hayır ben haklıyım, şöyle olmalı, böyle olmalı bir olaylar dönüyor yani. Sen e, hiçbir şeye bulaşmıyorsun sevgili boğa. İnan o an çamaşırları yerleştiriyorsun. Bak görüyorum burada. Sanki e, yani ya e, giysilerini katlıyorsun ya eşyaya, yani hiçbir şey olmamış gibi. Çünkü zamanında bu insanlar seni çok üzmüşler. Hiç senin umrunda bile değil. Ne halleri varsa görsünler diyorsun. Sırtında dönmüşsün. Oh böyle eteğini de silkeliyorsun. Böyle de bir ortam var burada. Evet evet, bu karşı hanelerden kaynaklanıyor. Aynen öyle. Sanki bir iki üç kişi var. Bu iki üç kişi bir şeyler karıştırıyorlar. Senin hanendeki e, efendim e, eşin, kocan ona sanki müdahale ediyor. Yani on, sanki onu suçluyor gibiler veya bir şey bir şey bir hareketler, tavırlar e, ve bir öneri sunuyorlar ama sen, e, çok karşı çıkıyor, kabul etmiyor eşi. O sırada da tabii kavga çıkıyor gibi.
Düzen bozmak. Maksat bu. Düzeni bozmak ama başarılı olamıyorlar. Çünkü sen ve eşin bir atın üzerindesiniz bak. At murattır. Etrafınız o kadar güzel, o kadar temiz ki anlatamam. Evet, isminde M harfi bulunan boğa burçları. Ee, üç aday şeklinde bir iş teklifi mi, iş görüşmesi mi? Bir olay var burada. Ee, sanki karşındaki amir, yani böyle garip bir sahne görmedim. Bir anda bu adayları ekarde ediyor, şöyle eliyle ittiriyor. Gidin bakalım, çekilin bakalım şuradan deyip seni alıyor. Yani e, belki çok fazla bu işin hani talipleri var. Çok e, rağbet gören bir yer. E, başvuru çok fazla. Ama bir nedenden ötürü bu iş yerinin sahibi, amiri dediğim gibi e, birilerini ittirerek seni şöyle e, kol kanat geriyor sana karşı. Sevgili Boğa burcu. Sanki referans oluyor gibi sana. Çok sevineceksin. Bir atın üzerindesin. Evet, maddi durumlarla alakalı şöyle havada duran bir balık görüyorum ben burada. Yani haneye girdi girecek ee, ve geldiği zaman karı koca o kadar birbirinize sarılıp mutlu olacaksınız ki anlatamam. Beklediğiniz para geliyor. Ve çok da güzel, hani bütün e, öyle güzel ayarlayacaksınız ki, yani belki de sıkıntınız bu. Yani e, çok fazla bölünmüşlük var, onu da söyleyeyim. Hani para gelecek ama ben hangi birini kapatacağım? O kadar her yer borç diyorsun. Yani her yer ödeme, ben yani nereye ne ödeyeceğimi e, hepsini ödeyebilecek miyim derken bir anda her şey cuk cuk yerine oturuyor. Onu söyleyeyim sevgili Boğa burcu. Kendin de şaşıracaksın zaten. Halloldu diyeceksin. Yani bu falda bu hafta itibariyle Boğa burcunda gördüğüm tek şey seninle alakalı değil ama aynı evin içinde bulunduğun kişilerle ilgili e, bir şey var. E, anlaşamamazlık. Ama seninle ilgili değil. Senin hiç beyanatın yok veya bu olaylarla alakan yok. Sırtını dönüp başka şeylerle ilgilenmeyi tercih ediyorsun. Zamanında seni çok çok üzdükleri için tekrar söylüyorum. Bunun dışında Bir ev gündemde, küçük bir ev. Ee, ev alalım mı almayalım mı diyen, yani yeni evlenmekte olan iki partner görüyorum ben burada sevgili Boğa burcu. Ee, bu evi alıyor gözüküyorsunuz. Ve bu evin tepesindesiniz bakın, hayatınızı birleştiriyorsunuz. Evlilik de oluyor, eviniz de oluyor. Ama şimdi bunlar olurken feryat figan feveran eden de bir kişi var ama bu erkek. Yani ya kız tarafından ya oğlan tarafından bu işin olmasını istemeyen bir erkek var. Eyvah diyor, oldu yani. Bunların şeyi oldu. Yani öyle de değişik bir olay var. Yeşim ya da yeşil, Yeşim yazıyor, evet. Ee, Yeliz desem değil, şey çok net. Yeşim isminde bir boğa burcu var ise üç kişiden birini seçeceksin. Ama bunlara karar veremiyorsun. En çok sana hani kol kanat gelen bir tanesi var. O da ismin içinde S harfi olan kişi. Onu tercih ediyor gözüküyorsun. Evet sevgili Boğa burcu, şimdi şöyle bir tabağınıza bakalım. Ah boğa burçları ah. Burada sizin işlerinizle alakalı bir değil bin kişinin gözü var. Özellikle iş beklentisi içerisinde olan boğa burçları. Çünkü e, burada bir sürü ay yıldız, yani resmi iş görüyorum ben. Bakın bu takım yıldızı tabağındaki tüm yıldızların altında işle alakalı şeyler, dilekleriniz çıktı. E, bu dilekler oluyor. Onu da söyleyeyim. üç vadeye, yani üç gün içerisinde de olabilir bu. Onu söyleyeyim. Yüzünüz, yüzünüz gülüyor bakın burada. Çok güzel. Ama lütfen bu nazara, negatif enerjiye, yani bu gözler de bu negatif enerjide bulunan, nazarda bulunan insanlar zaten ekarde edilmiş gözüküyor. Çünkü gözler üzüntülü bir halde. Sanki hepsi ağlıyor ama bir değil bin göz. Nasıl bir şey bu? Yani nasıl bu kadar seninle uğraşan bir kitle var? Çok ilginç sevgili Boğa burcu. Ve bak e, az önce gördüğüm gibi hane içerisine girmeye çalışan, e, yani bu haneye girip de bu düzeni nasıl bozabilirim diyen bir şahsiyet yılışarak geliyor. Onu söyleyeyim.
Ee, uzak dur. Hiçbir şekilde yani bunu eve sokmanda hiçbir hayır yok. Veya karşılaşmanda hiçbir hayır yok. Sürekli seni arayacak. Her Allah'ın günü iki günün biri böyle bir deneyecek. Çünkü alışmış bu. Zaten yakın zaman içerisinde bu aramış, sen cevabını vermişsin. Ama bu anlamıyor. Gene gene bu yoklayacak yani. Maksat e, girmek, huzursuz etmek, ortamı dağıtmak, rahatsız etmek. Böyle şeyler. Bir de burada e, rol yapmak zorunda kalacaksın. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ağlıyor gözüküyorsun. Hani hü böyle bir insan kapanır ağlar ya. Ağlıyor gözüküyorsun ama gülen yüzünü elinde tutuyorsun. Bak çok güzel, aferin. Yani böyle de yapman gerekiyor, onu söyleyeyim. E, bu hafta itibariyle evet sürekli ağlaklık yapmak e, efendim ama işini de görmek, işini yürütmek e, mecburen. Yani böyle bir şey yapmak iyi bir şey mi? Değil ama e, kendini korumak açısından e, mecbursun. Ve e, kısa süre içerisinde olacak olan bir işin var. E, bu işin olduğu an lütfen akabinde hiç kimseye eşin dışında veya partnerin dışında haber vermemen daha hayırlı gözüküyor. Onu söyleyeyim. Yani burada dilek bölümünde bile, hani takım yıldızı tabağında dilek bölümüne baktığımda bile yine e, hane içerisinde e, veya senin partnerinse partnerin, eşinse eşin, e, bu kişinin huzurunun bozulması, yani dolaylı olarak, yani onun huzurunu bozarak senin de huzurunu bozmak, yani dolaylı olarak maksat bu. İnşallah Allah müsaade etmesin diyorum. Hayırlısı olsun diyorum. Dediğim gibi senin olaylardan uzak durman çok çok önemli şu an itibariyle. Çünkü peş peşe e, gelen saldırılar, yani partnerini sürekli kendi tarafına çekmeye çalışmaları, böyle olaylar söz konusu. Ama dediğim gibi sen gülen yüzünü kendi avuçlarının arasına alıp kendi ağlayan yüzünü de onlara gösteriyorsun. Çok güzel. Evet sevgili Boğa Burcu. Haftalık kahve falı yorumu şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.